Sevgili seyirciler, şimdiki haberimiz hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü her gün yüz binlerce kapıya sipariş götüren kuryelerle ilgili bir haber bu. İstanbul Sancaktepe'de bir kurye sipariş götürdüğü apartmanda daire önünde bulunan ayakkabıyı çaldı. Yanlış duymadınız. Kurye önce siparişi teslim etti, sonra da komşunun ayakkabısını çaldı. Skandal olay kameraların incelenmesiyle ortaya çıktı.
Karşı komşumuza kurye geliyor.
Hemen sipariş teslim ediyor. Komşu içeriye girince direkt geri çıkıp ayakkabıları alıyor ve gidiyor.
Sipariş götürdü ama teslimat sonrası hırsızlık yaptı. Lise öğrencisi bir gencin ayakkabılarını böyle çaldı.
Kapının kapandığını duyunca tekrardan asansörün kapısını açıyor. Ee, oğlumun buradan ayakkabısını alıyor.
Bir uygulamada çalışan kurye Sancaktepe'de bu binaya sipariş götürdü ancak görevi bittikten sonra hırsızlık yönü ortaya çıktı. Karşı dairenin ayakkabılarını gözüne kestirdi.
O kurye siparişi bu daireye verdi. Daire kapısı kapanınca o da asansöre yöneldi. Kapıyı açtı, asansörün içine girdi. Ancak kapıyı kapatmadan bir anda fikri değişti. Buradaki bir çift beyaz ayakkabıyı gördü. O ayakkabıları alıp kapıyı kapattı.
Ama güvenlik kameralarını hesaba katmadı.
Ayakkabıları çalan o kurye yüzünün görünmemesi için kaskını bir an olsun çıkarmadı. Çaldığı o ayakkabıları asansörün içerisinde montunun içine koydu ve sipariş getirdiği binadan bir çift ayakkabıyla döndü.
Kapımız açık kalıyor. Eve de girebilirdi, bana da zarar verebilirdi. Hani sorun ayakkabıyı alması değil.
Şimdi aile uygulamanın zararlarını karşılamasını istiyor.
Bana o ayakkabıyı geri getirseler de ben onu giymem abi. Bana paramı versinler. Çünkü